İster tatlı, ister sabah kahvaltısında yiyebileceğiniz nefis bir tarifle geldim. Fırında yulaf yapıyoruz. Önce sütün içine biraz tarçın ekliyorum. Hamur kabartma tozu, chia tohumu, yulaf unu, bir fıs vanilya, bir ölçek protein tozu, biraz keten tohumu ekleyeceğim. Keten tohumunu önce dövüyorum ki sindirmesi daha kolay olsun. Parçalandığını gördükten sonra onu da süte ilave ediyorum. Şimdi burayı bir karıştırıyorum ve burası hazır. Ufak bir fırın kabı aldım. İçini çok az Hindistan cevizi yağı ile yağlıyorum. Herhangi bir yağ olabilir. Bir tane böyle güzelce olgunlaşmış muz. Muz olgun olduğu için benim protein tozumda da biraz böyle şekerli bir tat olduğu için hiç ekstra şeker eklemiyorum. Ama isterseniz bu aşamada sütünüze biraz bal da ekleyebilirsiniz. Üzerine yulaf, hazırladığım sütlü karışım. Her şeyi şöyle bir karıştırıyorum ve de yüz seksen derece fırına atıp pişiriyorum. Ve hazır. Şimdi üzerine biraz fıstık ezmesi, sonra bir kaseye alıp tadına varacağım. Şöyle biraz da Hindistan cevizi ve frambuaz koydum. Deneyin derim. Hoşça kalın.